Herkese merhaba. Ben doktor fizyoterapist Dincer Cure. Bugün postürden bahsedeceğiz. İyi postür nasıl olur, kötü postür nasıl olur? Bunlara kısaca bir değineceğim. Biraz da anatomisinden bahsedeceğim. Hangi kaslarda nasıl sıkıntılar olabilir, neden duruşa bağlı ağrılarımız olabilir? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra da sizler için 6 adet egzersiz belirledim. Bunları evde çok fazla bir ekipmana ihtiyaç duymadan kolaylıkla yapabilirsiniz. Onun haricinde de biraz varyasyonlara da gireceğim. Yani nasıl daha biraz kolaylaştırabiliriz, nasıl daha da zor hale getirebiliriz belirli bir aşamadan sonra. Bunları da biraz deneyeceğim. Şimdi buradaki asıl sorun teknolojinin gelişmesiyle duruşumuz bozuluyor. Nasıl bozuluyor? Bütün gün bilgisayar başındayız. Bütün gün telefonlara bakıyoruz ve çoğunlukla bütün işimizi telefonla ve bilgisayarla görüyoruz. Nerede olursa olsun, sağlık sektöründe de bu var. İşte normal hizmet sektöründe de var. İşte bazı marketlere gidiyorsunuz. Bütün gün elleriyle çalışıyorlar. İşte kasiyerlerimiz. Hepsinde, hepimizde bir şekilde duruş bozukluğu olabiliyor. Buna meyilli hareketler yapabiliyoruz gün içerisinde. O yüzden bunun çaresi var. Bazen hastamız kliniğe geliyor. Bu klinikte duruşunu düzelttiğimizde o anda bile ağrısına bir hafifleme oluyor. İşte bunlar genellikle böyle ayırt edebiliyoruz bu problemleri, duruşa bağlı bozuklukları. Önce baktığınızda kendinizi bir ayağa kalkın mesela. Ayağa kalktığınızda ellerinizin pozisyonuna bir bakın. Normal bir durun. İki kolunuzda her iki tarafta eliniz dursun. Direkt yukarı kaldırdığınızda kollarınızı, baş parmaklarınız yukarı bakıyorsa güzel. Eğer kollarınızı yukarı kaldırdığınızda baş parmaklarınız birbirine bakıyorsa burada bir yuvarlak omuz söz konusu olabilir. Nedir bu yuvarlak omuz? Yandan baktığımızda omuzlarımız çok önde görünür ve yuvarlak bir hal alır. Yuvarlak omuz. Normalde biraz geride olması lazım ki bizim kulağımız aynı omuzumuzla aynı seviyede olması gerekiyor. Ama tabii ki gün içerisinde normal iyi diye tabir ettiğimiz postürden sapmalarımız sıklıkla oluyor. Yani bunların önüne çok geçmemiz mümkün değil. Çünkü o pozisyonu, o iyi duruş postürünü bütün gün boyunca tutmamız imkansız. Burada ne oluyor? Hangi kaslar nasıl kısalıyor? Hangi kaslar uzun ve zayıf hale alıyor? Bunlara biraz değinelim. Şimdi yuvarlak postürde eğer omuzlarımız öne doğru gidiyorsa önde bizim pectoralis major ve minor diye tabir ettiğimiz göğüs kaslarımız var. Bunlar haliyle kısalıyorlar. Baktığınızda pectoralis major ile minor kaslarımız kısalır.
Arkadaki kaslarımız da özellikle rhomboid, trapezin orta kısmı ve alt kısmı, özellikle alt kısmı, bunlar uzar ve zayıflar. Bu da bize tedavi planımızı veriyor aslında. Yani kısalan kasları ne yapmamız lazım? Uzatmamız, açmamız, esnetmemiz ve rahatlatmamız lazım dolayısıyla. Uzayan kaslarımız da zayıf olduğu için güçlendirmemiz lazım, değil mi? Güçlendirdikten sonra da ne yapar? Burasını rahatlatırsak kendini salar. Arka taraftaki sırt kaslarımızı da güçlendirirsek onlar da geri doğru çeker. Mantık bu. Dengelemiş oluruz. Yani tek bir tarafı güçlendirme, bu tarafı sadece hiç dokunmama diye bir şey söz konusu değil. Biz tedavide bütüncül yaklaşmak zorundayız. Böyle davranmak zorundayız. O yüzden burada uzayan kasları güçlendirmek, kısalan kasları da rahatlatmak, germe yapmak en öncelikli hedefimiz olmalı. Özellikle sırt ağrılarında çok etkili olduğunu düşündüğümüz kedi deve egzersizini göstereceğim size. Buradaki amacımız torasik omurgadaki mobiliteyi, hareketliliği biraz daha arttırmak amaç burada. Çok da etkili bir yöntem, etkili bir egzersiz. Gayet de basit. Başlarda biraz zor gelebilir. O kamburluğu ve o çöküklüğü biraz ayarlamak ama şöyle göstereyim ben size. Kedi deve egzersizinde önce bir kamburlaşıyoruz. Tamamen kafamızı aşağı doğru indirdik. Burada birkaç saniye bekledikten sonra tamamen belimizi çukur hale getirip başımızı da yukarı doğru kaldırıyoruz. Yani kombine bir hareket. Tekrardan kambur hale getirdik. Başımız aşağıda. Sonra tekrar belimizi çukur yapıp başımızı yukarı doğru kaldırdık. Burada omurgadaki bu mobiliteyi arttırmak için çok güzel bir egzersiz. Burada tabii kişiden kişiye değişiyor. Bunu ne kadar yapmamız gerekiyor? Günde kaç defa yapmamız gerekiyor gibi sorular gelebilir. Burada hastanızı ya da siz kendinizi tanıyorsunuzdur. Tolerasyon seviyesini bilmeniz gerekiyor. Ama genelde en az 10 defa yaptırıyorum ben. Bunları yaparken de hızlı hızlı değil. Burada dikkat etmeniz gereken konu bu. Yavaş yavaş kendinizi o kamburluğa soktuktan sonra bir 2-3 saniye beklemesini söylüyorum ben kendi hastalarıma. Yine aynı şekilde beli çukur hale getirdikten sonra bir 2-3 saniye daha beklemesini söylüyorum. Böyle yavaş yavaş ritimli bir şekilde hareketin ahengini çok fazla bozmadan kontrollü bir şekilde yapmalarını istiyorum. Arkadaşlar bu egzersizi evde herhangi bir sandalyeyi kullanarak yapabilirsiniz. Burada da amacımız sırtımızdaki, omurgalarımızdaki hareketliliği arttırmak. Yani torasik mobiliteyi arttırmak. Burada da ne yapıyoruz? Sandalyeye oturduk.
Nispeten dik bir pozisyondayız. Ellerimizi yine kafamızın arkasında birleştirdik ve geriye doğru yaslandık. Gidebildiğimiz noktaya kadar. Sonra tekrar başlangıç pozisyonumuza geri geliyoruz. Sonra tekrar geri doğru gittik. Sonra tekrardan öne. Yani çok aşırı derecede kendinizi zorlamayın. Gidebildiği noktaya kadar gidin. Kısıtlılığınız neredeyse yavaş yavaş zaten bunu geliştirdikten sonra sırt ağrılarınızın da eğer buradaki eksikliğe bağlıysa yavaş yavaş azaldığını da hissedeceksiniz. Bundan bir yine tolere edebilirseniz bir 15'e kadar çıkalım. Günde 3-4 kere yapabiliriz. Bunun da en güzel tarafı, bunu eğer bir ofiste çalışıyorsanız, bir bankacıysanız ya da bilgisayar karşısında çalışıyorsanız bunu belirli aralıklarla günde yaparsanız inanın ağrılarınıza rahatlama hissedeceksiniz. Arkadaşlar diğer bir egzersizimizde de bu bazıları için zor olabilir ve biraz da ekipmana ihtiyacınız olabilir. Gerçi eğer sert bir yastığımız varsa onu rulo yapabiliyorsak onu da kullanabilirsiniz ama böyle bir roller'ınız varsa kenarda ya da almayı düşünüyorsanız almanızı tavsiye ederim. Bununla birlikte yine torasik mobiliteyi arttırıcı, torasik hareketlenmeyi arttırıcı bir ekstansiyon hareketi göstereceğim size. Bunda da bu roller'ı tam sırtınızın üstüne koyuyorsunuz. Dizlerinizi büküyorsunuz. Birazcık yukarı gelsin ve bunu yapmanız gereken yer halının üstü. Ya da eğer bir pilates minderiniz varsa onu kullanırsanız daha da iyi olur. Yani yumuşak bir zeminde yapmayın, etkili olmaz çünkü. Tam sırtımızın üstüne dayadık. Ellerimizi de kafamızın arkasında birleştirdik. Biraz popomuzu kaldırabiliriz. Ekstansiyona doğru götürüyoruz. Yine burada önemli olan hareketin ahengini bozmayın. Kontrollü bir şekilde yapın. Aynen böyle. Bundan sırt kaslarımızın zayıflığından bahsetmiştik. Sırt kaslarımızı güçlendirecek çok güzel bir egzersiz var. IYT egzersizi. IYT egzersizi için önce yüzü koyun yatıyoruz. 3 aşamalı. Birincisi I. Burada da baş parmaklarımız yukarı doğru bakacak şekilde olması gerekiyor. I'mızı yaptık. Y'mizi yaptık. Sonra bir de T'mizi yaptık. Sonra tekrardan I'ye geçtik. Y ve T. I, Y, T. Bunu çok fazla hızlı yapmamaya özen gösterin. Yani burada 1-2 saniye durun.
Bunu nasıl zor hale getirebiliriz evde? Dumbbell'ımız varsa dumbbell'ı kullanın ama çok ağır olmasını istemiyorum. En fazla 1 kilo, yarım kilo, 1 kilo falan olabilir. Eğer dumbbell'ınız yoksa, eğer aynı boyutta 2 tane pet şişeniz varsa pet şişe kullanabilirsiniz. Eğer dumbbell'ınız varsa tabii dumbbell'ı kullanın. Hiçbir şeyiniz yoksa çok da önemli değil. Vücut ağırlığıyla, kolunuzun ağırlığıyla rahatlıkla yapılabilen bir egzersiz. Dumbbell'ınız varsa bunların 2 tane olduğunu düşünün. Yine I, Y ve T şeklinde bu egzersizi yapabilirsiniz. Bunun bir de kolay versiyonu var. Bir de ona bakalım. Eğer IYT egzersizini yüzü koyun yatarken yapmakta zorlanıyorsak bunu ayakta da yapabiliriz. Başlangıç olarak en azından kaslarımızın gelişiminde pozitif rol oynar. Sonradan da yüzü koyun pozisyonda da yapmaya çalışabiliriz bunu. Önce birazcık da kaslarımızı geliştirdikten sonra, güçlendirdikten sonra. Bunda ne yapıyoruz? Duvara doğru yüzümüzü dayadık, vücudumuzu dayadık. Yukarıdan başladık. I, Y ve T. Aynı şekilde yine I, Y ve T. Bunu her bir pozisyonu bir tekrar alacak şekilde toplamda 30 kere yapıyoruz. Yani 10 tane Y, I, 10 tane Y, 10 tane de T. Bunları yaptıktan sonra diğer egzersizimize geçebiliriz. Bu egzersizde yine duvarı kullanıyoruz. Yine duvara doğru dönüyoruz. Bu seferki hareketimiz şöyle. Kollarımızı yukarı doğru kaldırdık. Geri doğru aldık. Aşağı doğru indiriyoruz yavaş yavaş. Sonra tekrar yukarı. Sonra tekrar aşağı. Bunu bir 15-20 kere tekrarlamanızı istiyorum sizden. Herhangi bir ağırlığa gerek yok. Gayet basit bir egzersizimiz. Evet arkadaşlar, burada herhangi bir masayı kullanabilirsiniz. Birazcık daha ağır olması gerekiyor. Çok fazla hareket etmemesi gerekiyor. Belki mutfakta da mutfak masasını kullanabilirsiniz. Yatak eğer biraz sertse onu kullanabilirsiniz. Buradaki amacımız, bu egzersizi yapmamızdaki amacımız da yine sırtlarımızın olduğu bölgedeki omurganın hareket kabiliyetini arttırmak. Dolayısıyla böylelikle de ağrımızı azaltmak ve dediğim gibi hareket kabiliyetimizi arttırmak. Burada da yapmamız gereken nokta şu. Önce dirseklerimizi tam bitiş noktasına koyuyoruz. Masa olabilir bu. Sonra dizlerimizin üstüne geldik. Burada yapacağımız şey birazcık daha kendimizi geri doğru çekmemiz gerekiyor. Burada kafamızı aşağı doğru indirmemiz gerekiyor. İndirdik, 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 indirdik. Gidebildiğimiz noktaya kadar gittik. Sonra tekrar yukarı geldik. Yavaş yavaş tekrar aşağı doğru indirdik. İyice o mobiliteyi arttırmak için yavaş yavaş, çok fazla kendimizi zorlamadan bunu yine bir 15-20 tekrar yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim egzersiz diğerlerine göre birazcık daha zor olabilir. <clears throat> Ama yapamayacağınız diye bir kaydı yok. Bunu da hem kolaylaştırabiliriz olduğu halinden hem de birazcık daha zorlaştırabiliriz. Nasıl yaparız bunu? Öncelikle yüzü koyun yatıyoruz. En kolay halini bir göstereyim ben size önce. En kolay halinde hani IYT var ya, IYT'nin değişik bir modelini yapabilirsiniz. Hafiften sırtımızı kaldırdık. Geri doğru çektik. Sonra uzattık. Tekrar çektik. Tekrar uzattık. Biraz daha zorlaştırmak istiyorsak bu sefer bacakları devreye sokabiliriz. Kalçayı devreye sokabiliriz. Kalçayı nasıl devreye sokabiliriz? Bunu Süpermen hareketine çevirerek. Yani bacaklarımızı ikisini birden dizlerimizi bükmeden kaldırabiliriz. Sırtımız kalktı. Bir yay gibiyiz şu anda. Bunu da hem bacaklarımızı çalıştırarak kalçamızı, özellikle gluteus maximus kasımızı çalıştırarak bunu da kombine bir egzersiz olarak yapabiliriz. Burada yapmanız gereken bir 10-15 tekrar burada yeterli olur sizin için. Çok fazla kendinizi zorlamaya gerek yok. Eğer <clears throat> çok fitseniz, bu alanda çok başarılıysanız elinize birer kiloluk ya da yarımşar kiloluk dumbbell da alabilirsiniz. Ama ben genel popülasyonda bunu önermiyorum. Vücut ağırlığımız bunun için yeterli olur zaten.